Telefon geldi Bursa'dan.
Bir poz veriyor yani.
Yani işte gazete, biz ajansız da gazeteye veriyoruz.
Ben ne yapayım?
Teşekkür ederim anne için.
Telefona bakayım.
Ama bir şeyler içerken şey yaparken
Su mu bu?
yapıyor. Onları da ben yaptım aynı zamanda.
Evet. Çeyiz almıyor. Herkes sevgilileriyle oluyordu böyle. Ben de yanımda kağıt. Diyorum ben onları da.
Beni görüyorlar konserde. Fotoğraf çekilebilir miyiz diyorlar. Bayağı yaşıyorum o hayatı yani.
Güzel, o da güzel, o da bir şey yani.
Evet, evet.
Ne yapacaksın? Tamam.
Şimdi e, karavanda tatil çok uzun bir zamandır ülkemizde mevcut. Yalnızca son e, üç senedir bu trend bayağı hızlanmaya başladı. E, bunun etken sebepleri şunlar. Bir, insanların doğaya karşı olan sevgisi, e, doğayla olan buluşması, e, bununla birlikte e, artık büyük bir şehir hayatından kaçıp minimalize hayata dönmesi. Otel tatilinin de tadı bir başka ama karavan tatilinin tadı bir bambaşka. Çünkü e, karavan tatilinde doğayla baş başa kalıyorlar. E, sabahleyin saat yedi ile on arası kahvaltı etme mecburiyeti yok. İstediği an, istediği saatte, istediği zaman yemeğini yeme, istediği zaman yatağından kalkma, istediği zaman e, doğada yürüyüşünü yapma, istediği zaman denizine girme hakkına sahip. Bir zorlama yok. Dolayısıyla e, artık insanlar biraz da e, toplu yerlerden kaçıyorlar. Bu pandemi sebebiyle de değil, daha önceden beri süregelen bir durum.
Ee, yaz karavancılığı başka, kış karavancılığı başka. Ee, birçok arkadaşımız bunu yaşıyor. Ee, ben de bunu yaşayanlardanım. Yazın tamamıyla sahil kenarları, bazen de yaylalar. Ee, kışın tamamıyla işte isim verecek olursak çevremizden Gölcük, Sipil Dağı'nda karlı ortamlarda e, kampımızı gerçekleştiriyoruz.
Şimdi karavanda yaşam özgürlük. Canının istediği saatte kalkıyorsun, istediği saatte yatıyorsun. Ee, çok daha hayat görüşü farklı olan insanlarla tanışabiliyorsun. Yani otelde olduğunuz zaman işte kalkıyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Yanındaki insana bir günaydın bile demeden geçirdiğiniz vakitler oluyor. Ama burada öyle değil. Hafta sonu için gelenler oluyor, çadır için gelenler oluyor. Onlarla bir diyalog halinde oluyorsunuz, sosyalleşebiliyorsunuz. Birçok kesimden insanla tanışabiliyorsunuz. Birçok farklı fikirlere e, tanık olabiliyorsunuz.
Bu da iyi bir çekme karavandır. İhtiyacı karşılayan bir karavan. Ötekinin dedesi. İlk baştaki gördüğünüz
Telefon geldi Bursa'dan.
Bir poz veriyor yani.